Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün her zamanki gibi kente gidiyoruz. Başka sürecek yer yok. Her videoda kent var illaki. Yapacak bir şey yok. Egeler hareket rampasını baya güzel bir hale getirmiş. Oradan birkaç hareket deneyeceğiz. Ondan sonra mangal falan olursa. Sonra video biter zaten, başka bir şey kalmaz. Hadi videoya geçelim. Ah, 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 benim.
İyi misin lan? Kalk kalk kalk. Dur dur otur, ay kalkma, otur otur.
Ah, oh.
Kalkma kalkma. Çök çök, otur otur.
Ya of demiştim.
Nerede bak?
Ah.
Ben dedim oğlum bak. Kamera kayıtlı değil mi? Bak.
Kayıtta.
Bak bak. Lan aynı benim gibi ya.
Bak çok sağ atıyor. Ah. Şimdi burada nasıl giriyoruz ben bilmiyorum. Bursalı olunca. Oha. Hop.
Yok abi abi son.
Şimdiden yoruldum.
Kesin fenalıkmış bakalım.
Kardeşim yapma lütfen.
Ha?
Yapma.
Tamam yapmayın.
Kardeşim lütfen ya.
Meto bir de.
Yok. Acelem var, gitmem lazım.
Sal bakayım şunu bir.
Konumu aç da gidelim.
Sal da bisikleti ben bak.
Çocuk bak.
Yok yok.
Yapma.
Hayır bisikleti sal lan sadece.
Kay böyle zıpla çimenliklere.
Lan dur.
İniyorum sağ.
Şş kardeşim. Yapma lütfen.
Efendim kardeşim.
Rahatsız ediyorsun.
Tamam rahatsız etmeyin.
Bak gireceğiz, acelemiz var, yapma lütfen.
Hadi bay bay o zaman.
Hadi bye bye. Baba. Ba.
O zaman
Tamam çekil.
zıpla şuradan.
Bir de Meto. Meto bir de. Dur anla. Kardeşim ne yapıyorsun sen çocuğa sakin ol.
Düzgün dur bak. Mala bak.
Tek yumruk da. Aga benimkileri ama Ceyhun bıçak nerede sayılı mı aga?
Aga nasıl yani sayılı derken?
Aa adam zaten yap.
Sen seni bir iki yaz at yanına.
Aga ben şimdi direkt zaten bunu şeye koyacağım. Aldığım gibi seninkileri koyarım.
Acıtanlar
Tamam işte öyle yaparsın aga. Kapar Ahmet sıra var.
Bekleyeceğim.
Hayır oğlum lan.
Lan ne oluyor? Şş, buraya mı tutunuyorum ben?
Aga dur şuraya basayım tamam mı?
Hayır yapma.
I have you begging for mercy, begging for mercy.
Hadi dur kontrol. You wanna race?
Ona
You wanna race?
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.